Bir grup ise zalimlerdir. Evet, velilerden zalimler nasıl oluyormuş şimdi? Allah şöyle buyurur. Sonra kitaba seçtiğimiz kulları varis yaptık. Seçilmiş olan velidir. Seçilenler hakkında ise şöyle demiştir. Bir kısmı kendisine zalimdir. Bu kişi nefsine sahip olduğu hakkı vermeyendir. Nefsine sahip olduğu hakkı vermeyendir. Nefsine şöyle der. Nefsim, dünyada benim üzerimdeki hakkını senin adına ahirete erteliyorum. Böyle derler bu insanlar. Nefsine bu dünyada hakkını vermez. Dünyada benim üzerimdeki hakkını senin adına ahirete erteliyorum. Yani bu hakkı ahirette, cennette alman için erteliyorum derler. Bu kul burada gayret ve çabayla çalışır, azimetlere sarılır, ruhsatlara yönelmez. Bütün bunlar nefsin hakkıdır. Başka bir ifadeyle kendisi için kendine zulmeder. Öyleyse o nefsinden dolayı zalimdir. İşte bu zalim veliler nasıl zalimmiş bu manada. Bu nedenle Allah seçtiği kimse hakkında onların bir kısmı kendisi için zalimdir demiştir. Yani mutlu etmek istediği nefsinden dolayı zalimdir. Dolayısıyla bu kişi nefsine sadece nefsi için zulmetmiştir. Yanılmıyorsam Hazreti Ebu Bekir için yazıyordu bir kitapta, yine okumuştum. Ömrü hayatı boyunca soğuk su içmemiş. Yani bu, burada işte bu e, açıklamaya giren tayfadan olmuş oluyor. Nefsine zalim, yani nefsinin hakkını ertelemiş oluyor ahirete. O soğuk suyu içme zevkini almayı ahirete, cennete tehir etmiş, ertelemiş oluyor. Velilerden bir grup ise gafillerdir. Onlar Allah'ın kendileriyle namaz kılması nedeniyle namazlarından gafil olan kimselerdir. Onlar alınlarının Allah'ın elinde bulunduğunu görürler. Allah namazda onları ayakta tutar. Rükû ettirir, secde ettirir, onlarla okur, onlarla tekbir getirir, onlarla selam verir. Çünkü Allah onların kulakları, gözleri, dilleri, elleri ve ayaklarıdır. Nitekim kutsi bir hadiste böyle denilir. Kim bu hali müşahede ederse kendi namazından habersizdir. Halbuki Allah namazdan dememiştir. Çünkü namazdan gafil değildir. Onların gafletleri namazı kendilerine izafe etmelerindendir. Kendi namazlarından gafildirler. Bu nedenle hakikat ehli namazlarından habersizdirler ayetiyle buradaki kınamayı ki habersiz olanlara aittir, kendi namazıyla Allah'ın onunla namaz kılmasını düşüncesinde bir araya getirenle ilgili saymıştır. Bu en yetkin davranıştır. İki adamı bu büyük iki makamda mukayese ettiğinde birisi o ikisini birleştiren diğeri için meydana gelen hayırdan eksik kalmıştır.
Bu eksiklik göreli olarak diğeri için bir kınamadır. Nitekim ebrarın iyilikleri hakka yakınlıkları kötülüklerindendir denilir. Bir ayette ise bir kötülüğün cezası onun gibi bir kötülüktür denilir.